Genel olarak yüksekliği fazla olan yerlere malzeme çıkarmak ve taşımak için kullanılan kule vinçler, kullanım alanlarına bağlı olarak çeşitlilik gösterirler. Tepe kuleli, tepe kulesiz veya kendi kendini kurabilen kule vinçler vardır. Kule vinçler basit bir çalışma sistemine sahiptir. Maliyet ve zaman tasarrufu yanında güvenli bir çalışma ortamı yaratması açısından da inşaat sektörünün can damarı olmuştur. Fonksiyonel olmaları bakımından belli bir alana yapılan birden çok sayıda bina için tek bir kule vinç yeterli olabilmektedir. Kule vinçlerin yılda en az bir defa periyodik kontrol ve muayenelerinin yapılması gerekmektedir. Kule vinç muayenesi için markamız TÜRSERT'le çalışabilirsiniz.